Arkadaşlar, Nazilli Gazeteciler Cemiyetimizde Büyük Birlik Partisi Nazilli İlçe Başkanımız İsmail Bönce ve Yönetim Kurulu'nu ağırlıyoruz arkadaşlar. Ee, Büyük Birlik Partisi'nin hem yaptığı, son zamanlarda yaptığı çalışmalar e, ilçe genelindeki hem de gündemle ilgili bir değerlendirme toplantısı yapalım diye başkanımızla görüştük. Ee, kendisiyle bugün bir aradayız. Ziyaretler için kendilerine teşekkür ediyoruz. Hem başkanım kendinizi tanıtırsanız hem yönetim kurulunun çalışmaları ve e, partimizin bölgedeki çalışmalarını e, bir de gündemle ilgili değerlendirmelerinizi alabilirsek seviniriz başkanım.
Teşekkür ederim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nazilli halkını, basınımızın güzide temsilcileri, sizleri. Adım İsmail Bönce. dört yıldır Nazilli İlçe Başkanlığı görevini sürdürmekteyim. Kendimiz burada e, yoktan var ettik demeyelim de var olan bir teşkilatı ayağa kaldırmaya çalıştık. Bu dört buçuk yıllık süreçte işte Alperen Ocakları Başkanlığı'nı açtık, aktif ettik. E, efendime söyleyeyim, parti binamızı tuttuk çarşı merkezinde. Üye sayımızı artırmaya çalıştık. E, tabiri caizse heybemizi doldurarak e, Muhsin Başkan'ın emanetini sürdürerek yolumuza devam ettik. E, kendim esnafım. E, dört çocuk babasıyım. Aslen Afyon Sandıklı, Örenkaya kasabasındanım ama elli altmış senedir Nazilli'de yaşıyoruz. Nazilli'nin çocuğuyum, Nazilliliyim yani. E, buraya gelme amaçlarımızın e, birincisi olarak da zaten kendimizi tanıtmak, partimizi tanıtmak, e, sizlerin yoluyla, sizlerin vesilesiyle e, Nazilli halkına duyurmak istedik. E, amacımız bunlar. E, yirmi yedi kişilik bir yönetimimiz var. E, biliyorsunuz atanmışlık başka, bu şekilde devam ediyorduk. Yakında e, bir buçuk aylık süreç önce bir kongremiz oldu. Şimdi seçilmiş olduk. Bu şekilde de kaldığımız yerden devam ediyor. Tabii biz öyle hengameli bir sürece girdik ki biz tam göreve geldiğimizden sonra iki tane seçim atlattık. E, milletvekilliği seçimli, seçimleri vardı ve işte belediye başkanlığı seçimleri vardı. Yani tam adapte olamadan, daha kimseye ulaşamadan bir sürece girmiş olduk direkt. Daha yeni yeni uzun vadeli planlar yapan e, bir partiyiz. Nazilli'nin dediğim gibi çocuğuyuz. Nazilli'de iddialıyız. Başka bir hayalimiz, e, mefkuremiz yok. Ne bileyim milletvekilliği gibi, M Y K üyeliği gibi böyle bir şeyler değiliz. Derdimiz Nazilli. Nazilli'den de kopmayacağız Allah'ın izniyle. Bu şehirdeyiz. İşimiz burada, gücümüz burada, evimiz burada. Her zaman ne olursa olsun e, Nazilli bizim derdimiz. Nazilli'nin sorunlarıyla inşallah hep beraber hemhal oluruz yani. Ben bir e, ilçe başkanlığından ziyade bir esnaf olarak, e, Nazilli zaten esnaf ve emeklinin üzerine kurulmuş bir şehir. Yani maalesef derdimiz çok. Yani esnaflarımızın derdi çok. Bunu Kimseyi kötülemek için de söylemiyorum. Yani e, sonuçta Nazilli'de tarihi boyunca yirmi beş yirmi altı tane belediye başkanımız varsa tam emin değilim. O civarlar diye biliyorum. Kimse kötülük üzerine o sahaya çıkmaz. Çünkü e, zor bir görev. Ateşten bir gömlek. Kimse kendini rezil etmek istemez. Yani görevinizi layıkıyla yaparsanız ince bir çizgi. Ümmeti Muhammed'e hizmet etmiş olursunuz. Kötü yaparsanız da Ümmeti Muhammed'in hakkına girmiş olursunuz. Kimse oraya kötü bir şeyler yapmak için çıkmaz. Yani o yüzden e, sözüm e, belediye başkanına şahsi olarak değil ama Nazilli'de ben bir Ankara siyaseti görüyorum sürekli. Tabii bu da gerekli. Gündemimiz gerekli ama daha çok e, yaptığımız, yapılan çalışmalar var ve onlarda bile eksiklik var. Yani mesela bakıyorsunuz, bakın yakınımızda e, otoparkımız var. Ama bence e, bu üç beş bilir kişinin, mühendisin çalışmasıyla değil, daha çok Nazilli esnafına sorularak yapılması gereken çalışmalar gerekiyor. Nazilli'nin derdi bu. Yani neden üç kat yukarıya bir kat aşağı inemiyoruz da veya katlı otopark yerim şey e, hangarın orada yer, otoparkımız var. Orada daha güzel projeler, çalışmalar yapabiliriz. Hani önemli olan birbirimizle istişare halinde olup esnaflarımızla, vatandaşımızla daha iyi birliktelik olursa daha iyi çalışmaların ortaya çıkacağına inanıyorum. Nazilli'nin eksiği altyapı sorunları zaten e, revaçta. E, sürekli ben bunu söylediğimde de diyorlar ki işte e, bir sorumluluk sıkıntımız var biliyorsunuz. İşte yok o bizim değil karayollarının, yok işte belediyenin değil, yok değil. Ya biz bunu kabul etmiyoruz. Mevzuatın dışına çıkacak böyle yürekli e, iş koparan siyasetçiler lazım bize. Yani gerekirse orada yatacak, kalkacak, yapacak çalışmasını neyse. E, bu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Yani Nazilli'nin en büyük sıkıntılarından biri parayı kendisi bulması gerekiyor. Rabbimin verdiği bu kadar nimetle yani ufku geniş liderlere ihtiyacımız var. Yani gerekirse ithalat, ihracata kadar düşünecek bu işi. Bunlar hayal değil yani. Bunlar yapılabilecek şeyler. Biz buna inanıyoruz. Yani gerekirse bize sorulursa veya biz dönem dönem işte dediğim gibi sesimizi duyurabildiğimiz kadar bu yolda mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz e, şehit liderimiz Muhsin Başkan'ın e, yolundan gitmeye çalışan insanlarız, dava adamlarıyız. Ama e, herkesin e, kabul ettiği bir şey var. Yani C H P'li de, M H P'li de, AK Parti, herkes Muhsin Başkan der. O herkesin sevdiği bir adam yani. Değeri geç bilinen bir adam. E, rahmetli Muhsin Başkanımızın. Bize de tabii zor bir görev düşüyor. Çünkü biz her zaman e, hakkın e, tarafını tutmak zorundayız. Yani bir adamlık var. Dediğiniz gibi bir dava adamlığı var. Şimdi dava adamlığını öğretirsiniz. Yani üç ayınız alır, beş ayınız alır ama öğretirsiniz. Ama adamlık farklı bir şey. O biraz daha e, genetik yapınızla alakalı, aile terbiyenizle alakalı, öğretmeninizle biraz daha temele inmek lazım. O yüzden biz biraz daha dediğim gibi bu yolda e, safları sıkı tutup, yani az olup, demin de konuşmuştuk, öz olup böyle e, öncelikli e, Nazilli'den başlayarak, yani bu partiyle Adamlık biraz uyuşumlu olmalı. Yani partimizin biraz ben hepsinden Allah razı olsun gelmiş e, ilçe başkanlarından, daha önce görev yapmış ilçe başkanlarından hepsine teşekkür ederim. Sonuçta sancağı bayrağı taşımışlar. Buralara getirmişler. Ama e, bazen ilçe başkanlığı şu olabiliyor. Yani e, hani ilçe başkanı olayım, o partiden bu partiden böyle olabiliyor. Böyle olduğu için de davayla tam uyuşum sağlanamıyor. E, bu da tabii iyi bir netice doğurmuyor. Yani bu bir bayrak yarışı gibi. Bizler geçeceğiz. Belki ben burada e, sizle görüşme yaptım ama üç dört ay sonra belki olmayacağım yani. Verebildiğimiz kadar efor sarf edip e, biraz daha çalışırsak daha iyi olacağına inanıyorum. Yani partimizle ilgili biz sürekli geleceğe bakıyoruz. Geçmişe takılı bir ekip değiliz. E, vatandaşımıza da biraz daha nacizane e, görüşüm, onlara aktarmak istediğim biraz daha araştırıp e, biraz daha e, ara partiler diyeyim daha iyi anlaşılır. Yani böyle e, onlara da şans vermesi gerektiği, bu şehirde bu adayın da kim olduğu, işte şehre neler yapabileceği, şehri tanıyıp tanımadığı. Yani bunlar da önemli. Bunları araştırırsa sadece biraz daha e, takım tutar gibi şimdi particilik olduğunda biraz daha Nazilli yaralı bu konuda biliyorsunuz. Hani yani il olacak diye bir memleket kırk yıldır nasıl kandırılır ben de bilmiyorum yani. Yarın belki biz çıksak il yapacağız falan desek alkışlayacak bazı arkadaşlarım. Bunlar biraz daha bilinçlenip yani Nazilli neden il olmadı diye sorulacağına Nazilli'de neden kırk yıldır bir tane fabrika var denilebilir mesela. Yani biz çalışalım, biz uğraşalım ama vatandaş da biraz e, desin ki yani kim kimdir, nedir, ne yapabilir? Yani direkt e, reklam odaklı gitmemelerini tavsiye ederim.